Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle küçük kalan iplerden şöyle çok güzel bir örtü yaptım, onu göstereceğim. Şöyle bakın, rengarenk bayram şekeri gibi. Şöyle kenara çok amaçlı bir örtü, nerede kullanmak isterseniz. Hani bir şeyinizin üstüne olabilir, koltuk şalı olabilir. Kendinize şal yapabilirsiniz. Böyle. Şöyle hemen bunu kenara alayım. Bir tane motifin motifini nasıl yaptım, nasıl birbirine ekledim. Kenar kısmını, bunları göstereceğim size. Şöyle şunu kenara alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle küçük küçük iplerim vardı. Böyle daha küçük iplerim var. Yine yapacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip şu renkte göstereceğim. Bu renk daha iyi görünür sanki. Bismillah. Şöyle zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şöyle küçük bir yuvarlak. Şu ilk başladığım zincirin içine batarak küçük bir yuvarlak elde ettim. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi e, bu birinci trabzan sayılıyor. Bu da iki trabzan yapmış oldum. iki, bir, iki zincir. Tek sırada bitiyor. Çok kolay, motifleri çok zevkle yapılıyor. Yani oturduğunuz yerde bir sürü motif dökebilirsiniz hemen. Sonra da ekle eklemesi, yani bir bakıyorsunuz ki örtünüz ortaya çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, bu beşinci. İkili ikili sayıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki zincir, yedi, iki zincir, sekiz. Şöyle. Sonunda da en sonda sekiz tane şunlardan olduktan sonra iki zincir çekip şu karşıya başladığımız üç zincirin şöyle bakın şu bölüme tam tepesine batıyoruz ve kaydırma tekniği. Şimdi burada ipimi koparacağım. Motifim bitti. Bu kadar. Tek sırada biten bir motif. O kadar kolay ki yani hiç örgü bilmiyorsanız, model bilmiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Böyle kalan ipleriniz de değerlenmiş olur. Şimdi ben bunlardan şöyle rengarenk yaptım. Lilası, turuncusu. Siz böyle güzel uyan renkleri yan yana koyarsınız. Böyle. Ben bunları yaptım. Şimdi eklemesini göstereceğim size. Eklemesini şöyle açık bir renkle göstereyim. Bunu siyah yaptım. Siyah çok yakıştı ama ben açık renkle göstereceğim daha iyi görünsün diye. Şöyle birincisini tamamladım. Birincisinde eklemeyi göstermeyeceğim için bunu bir taneyi hazır ettim ben. Şöyle ipin ucunu da arkaya geçireceğim. Şöyle. Şimdi bunun yanına mavisini yapalım. Şöyle herhangi bir tane yerden, şu aradan, ara boşluğundan yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şu iki tane trabzan atlayıp diğer boşluğa. bir, iki, üç. üç zincir çekip hemen yandaki boşluğa böyle bir, iki, üç. Şimdi burada eklemesini göstereceğim. Şöyle buraya dikkatli bakarsanız. Şöyle buraya battım ya. Şöyle bir tane zincir çektim. Şu karşı, bunun tamamına gittim bu ilk motifim diye. Bunun da aynı herhangi bir yerinden, şu aradan, şuradan değil de şuradan Şöyle bir tane zincir çekip tekrar buraya batıyorum bakın. Bunu da kaydırma tekniğiyle bunu bunun içinden geçirdim. bir, iki, üç. Şimdi yine devam ediyorum aynı işlemimi. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım. bir, iki, üç. Şöyle şimdi burada bitti motifim, eklemem. İpin ucunu arkaya alıyorum. Sonra bu uçları kaybedeceğiz. Şöyle bakın. Şimdi bir tane bir renk daha ekleyeceğim. Bu da şu rengi ekleyeyim. Şöyle bunun sırasını siz karar verirsiniz, hangisi yanına yakışıyorsa. Şöyle ilk başlarken şu ipimi şuradan alıp şuradan şu araya koyuyorum, ucu güzel sıkışsın diye. iki, üç. Birinci öyle yaptım. iki, üç tane zincir çekip bir, iki, üç. Hemen sıradaki boşluğa üç zincir çekip şu iki trabzan atlayıp yanına batıyorum. Böyle çok güzel yapması da eklemesi de. iki, üç. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımızı beğenmeniz veya yorum yapmanız önemli bizim için. Şöyle başladığım yere geldim.
Şimdi motifim bitti. Ay pardon, ben bunu eklemedim. Şurada ekleyeyim hemen. Şu, şunda. Şurada da ekleyebilirdik ama şöyle bir tane zincir çektim. Bakın şu ara boşluğundayım. Bir tane zincirimi çektim. Şöyle e, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört de bu tarafında var. Biz tam şu aradan ekliyoruz. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Tekrar buraya battım. bir, iki, üç zincir çekip motifimi bitirdim. Şimdi üç tane ekledim. İkinci sırayı nasıl eklediğimi de göstereyim. Bir de kenar örümceğimi göstereceğim. Şimdi şu açık rengi buraya takacağım. Onun yanına mor yaparım. Onun yanına yine mavi yapalım. Şöyle renklerin sırasını yine başladım kenarını yapmaya. üç zincir çekip ileriye battım. üç zincir çekip şu yandaki boşluğa böyle kenarlarını zincirlerle çevirip hem de eklemiş oluyoruz. Şimdi şu motifi ekleyeceğim. Yine bu araya battım. Bir zincir çekip e, şuradan bir, iki, iki tane atlayıp şuraya ekledim. İkinci aranın şu ara boşluğuna üç, üç zincir çektim. üç zincirinizi de hani üç tane çekiyorsanız çok sıkmayın. üç az olursa hani dört de çekebilirsiniz.
Şöyle başladığım noktaya battım ve motifimi bitirdim. Şimdi şu yandaki motifi eklerken şu hem şuraya hem şuraya ekleyeceğiz. Onu göstereyim. Şöyle şimdi mor rengimi yapacağım. İpiniz ince ise hani bu şeyler, motifler daha küçük olur. Benim şu diğer ipim lif ipiyleydi. Daha ince düştü. Bu da normal iplerim. bir, iki, üç zincir çekip ilerisine. Şimdi ben bunu burada eklemeye başlayacağım. Şöyle bir tane zincir çektim şu aradan. Bir, iki tane atlayıp iki tane iki tane üçlü zincirin şu ara yerinden başlayacağız takmaya, bunu eklemeye. Şöyle bir zincir çekip şu dibe batacağım. Şöyle boşluğa da batabilirsiniz. Kaydırma tekniğiyle çıktım. bir, iki, üç zincir çekip yandaki boşluğa bir, iki, üç zincir çekip bir yandaki boşluğa. Şimdi arada iki tane atlıyorduk. Şimdi iki tane oldu yaptım. bir, iki, bir zincir çekip şuradan da bir, iki sayıp ikinin yanından ekledim böyle bakın. bir, iki, üç. Şimdi şu kalan yeri de aynı şekilde yapıp bitiriyorum. Şimdi kenar e, örümcek kenarını yapacağım. Kenar göstereceğim. iki, üç. Bunu şuraya batarken şu başladığımız ipin içine de batarsak birleşecek, daha düzgün duracak. Şöyle şurada boşluk kalmayacak. Bu ipimin ucunu da arkaya alıyorum. Şöyle.
Şöyle bu kenarı, şuradan kenarına köşeyi nasıl döndüğümü göstermek için şuradan başlayacağım örümceğini. Şu kenar kısmını nasıl yaptığımı. Bir, iki, şuradan aynı aradan bir iki tane bırakıp şu aradan yapmaya başlıyorum. Şu zincirimi, ilmeğimi sıklaştırdım. Şöyle büyükçe bir örümcek çektim. Çünkü küçük olursa buraya yetişmez. Şöyle daha biraz daha büyüteyim. Şöyle bir tane daha örümcek. Bir, iki. Şuraya batıyoruz. Şöyle bak, bakın birinci örümceğimiz oldu. Şöyle. Şimdi ilmeğimi uzattım, örümceğimi. Birinci örümceğimi yaptım. İlmeğimi uzattım. İkinci örümceğimi yaptım. Bir, iki tane atlayıp şuraya batıyorum. Köşeleri bu şekilde yapacaksınız. Şimdi yine devam ediyorum normal. Örümceğimi yaptım. Bir daha bir, iki tane sayıp şu tepeye batıyoruz. Şu araya. Şu ara, araya batmış oluyoruz şuraya. Örümceğimi çektim. Bir, iki tane atlayıp şuraya. Böyle şimdi e, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Yine bu köşeyi dönerken yine bu bir, iki buraya batıyoruz. Ondan sonra döndüğüm zaman şöyle örümceğimi yine yaptım. Bir tane daha.
Şu araya batıyorum. İki örümceğin arasına. Bir, iki, şu araya battım. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Örümceğimizi kenarı çoğalttı, çoğaltınca ucuna son bitirdiğimiz sırada burayı ne kadar yapmak isterseniz o kadar yapın. Ucuna şu nohutların yapımını da göstereyim. İpim takıldı katına. Şöyle yine örümcek. Bir tane daha örümcek. Şimdi bitti. Diyelim bitti, son sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir örümcek yapıp şu ilmeğimi biraz uzattım. Baş, tığımın başına doladım. iki, üç, dört, beş defa battım. Şöyle hepsini bir ördüm. İpi çekerek, bir kereden çekerekten bir, iki, üç, dört zincir çekip şöyle dibine battım. Şimdi yine bir tane örümcek, ipimi uzattım. Örümcek yaptım. Şuraya, şu iki örümceğin ortasında batılacak yerimiz belli oluyor zaten. Böyle. Şimdi bir, bir defa daha göstereceğim. Şöyle örümceğimi uzat, uzattım, ilmeğimi, örümceğimi yaptım. Şuraya nohut yapacağız. Şöyle biraz ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle hepsini bir çektim. Bir tane de zincirle sıklaştırdım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu şöyle şunun doldurduğumuz yerin dibine battım. Bunu da içinden geçirdim. İlmek kaydırma. Yine örümceğimi yaptım. Ve şu örümceğin, iki örümceğin ortasına battım. Böyle bu şekilde olacak. Bakın. Bitişi de böyle olacak. Böyle. Siz istediğiniz renkleri, istediğiniz sayıya göre ya da ne yapacaksanız ona göre büyütebilirsiniz. Böyle bu motiflerden her şey olabilir yani. Her şeyi yaparsınız. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.